Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında bir araya geldik. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek istiyorsanız zaten şunun şurasında kaç program kaldı, yapıştırın ekranda gördüğünüz adrese, biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alalım. Tekrar merhaba Mustafa Bey.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben VFX sektöründe çalışıyorum.
Harika bir şey yapıyorsunuz.
Evet, animasyon mezunuyum. Geçen yıl mezun oldum.
Ha bir de geçen yıl mezun oldunuz.
Hı hı.
Çok güzel. İstanbul'da mı çalışıyorsunuz?
Ha, İstanbul'da çalışıyorum bir şirkette.
Çok iyi. Peki filmlere mi yapıyorsunuz yoksa çizgi film başladınız mı? Öyle şeyler yapıyor musunuz?
Çizgi filmi ekstra vakitlerimde yapıyorum ama genelde şu an sinema filminde çalışıyoruz şu anda.
Kendinize. Hı.
Bir bilim kurgu dizisi, fantastik bilim kurgu dizisinde çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki isteyerek okuduğunuz bir bölüm diye tahmin ediyorum.
Ha, seviyorum.
Harika da bir şey, evet.
Çizim yapmayı seviyorum.
Peki burada devam etmeyi ve büyütmeyi düşünüyor musunuz?
Boyamayı seviyorum.
Yoksa bir yurt dışında da bakıp gelecek misiniz? Çünkü Fransızlar çok iyi diye bir dedikodu var.
Hı hı.
O kadar iyi mi bilemiyorum tabii, hakim değilim ama.
Evet, yurt dışında çok iyi durumda bu sektör ama çoğunlukla Kanada'da şu an çok hakim.
Hı hı. Hı.
Kanada'da çok ciddi stüdyolar var, yani animasyon stüdyoları var.
Evet.
Ben bir süre gitmek istiyorum. Daha sonra Türkiye'de bir stüdyo açmak istiyorum ileride.
Aynen. Harika. İnşallah başarılı olursunuz Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Kelimelerle aranız peki iyi mi?
Çok iyidir normalde.
Normalde çok iyidir.
Evet.
Şimdi bakacağız burada nasıl soru sorulurken falan.
Şu an bakacağım.
İnsan kakalak gibi kalıyor Mustafa Bey. Genelde çok bambaşka yerlere gidiyorsunuz. Merak etmeyin, en basitini soruyoruz biz. Ben siz kaçarsanız tutup çekeceğim, merak etmeyin.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Başlayalım mı?
Aha, başlayabiliriz.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kökenini Yeni Zelanda yerli halkı Maorilerin efsanesinden alan dans.
Hmm.
Dansı bana yaptırmayın, biliyorsunuz bunu.
Harf alabilir miyim?
Tabii ki harf verin bir tane hemen. Evet o.
Haiki gibi bir şey mi?
Değil.
Hay.
O H2 dediniz, 5 harf oldu zaten.
Aa, bir harf daha alabilirim.
Evet. Bir harf daha alın isterseniz. Tamam. Ben şimdi dansı yapacağım ama iyi görünmeyecek.
Çıkmayacak.
Tek bir sesli harf var. Bir sesli harf koyun.
Haki, heki, hak,
İkisi de aynı sesli harf olsun.
haka, hi, haka.
Haka doğru cevap. Hatırladınız mı?
Yok, hayır, hatırlamıyorum.
Hatırladınız mı? Uuu, aa falan diye orasına burasına vurarak bağıran uzun saçlı geniş abiler.
Evet. O canlandı gözümde ama ismi gelmedi aklıma.
Onun adını hatırlamadınız.
Hı hı.
Ha, boşuna kendime vurdum yine sevgili izleyenler. O zaman devam ediyoruz. 4 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelsin bakalım. Akrabası mı yakını mı anlamlarında kullanılan sözcük. Bir soru.
Akrabası mı? Harf alabilir miyim?
Tabii ki hemen verelim bir tane harf. S.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. N.
Nesi?
Nesi doğru cevap.
Beş harflilere geçtik bile, coğrafi bir terim soruyoruz şimdi Mustafa Bey'e. Nasıl soru? Aha şöyle soruyoruz. Denize dik inen yüksek kıyı.
Falez.
Falez doğru cevap. Yine beş harfli efendim isim soylu bir sözcük soruyoruz. Şahıs ismi olarak da kullanılıyormuş kendisi. Hadi buyursunlar. Günün ilk aydınlığı.
Seher vakti.
Değil. Askerde sayılır.
Aklıma gelmiyor şu an.
Gelir. Bastınız da değil mi?
Evet, bastım maalesef.
Size helal olsun Mustafa Bey. Hani askerde şey derler. Nokta nokta kaç derler.
Şafak.
Şafak doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bir sıfat soracağız şimdi. Sevgili sıfat severler. Nasıl soracağız acaba? Hodbin sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı nedir diye soruyoruz.
Hodbin. Hiçbir fikrim yok.
Hodbin.
Harf alayım.
Harf alın. Harf aldık. Bir tane harf aldık. C.
Hodbin.
Evet. Kendi çıkarlarını herkesten üstün tutan.
Bencil.
Bencil doğru cevap. Bencil. <laughs> Mustafa Bey, sizin yüzünüzden ben bencil dedim. Bencil doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Mecazen sabrı tükenip öfkesi taşacak duruma gelmek anlamına gelen sözcük. Mecazen böyle sabrı tükenip öfkesi taşacak duruma gelmek. Yok yok. Mesela orada taşıyacak duruma gelmek ipucu. Ben biraz
Harf alayım.
harf aldım, ben biraz harf alabilir miyim? O. Bir harf daha mı? Bir harf daha verin, bir harf daha verin.
Bir harf daha.
Hadi. Heh. Sonunda mastar var zaten.
Solmak mı?
Değil tabii.
Dolmak.
Dolmak doğru cevap. Öfke, sabrım tükendi, soldum diye kullanmıyorsunuzdur diye umut ediyorum.
Evet. Ben kullanmıyorum.
Çünkü anlaşılmıyordur öyleyse. Efendim 7 harflere geçtik. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz sorusunu. Beğenilen, hoşa giden ve yerinde uygun anlamlarına gelen bir sıfat. Arapça kökenli.
Beğenilen
Eğer nokta nokta görürseniz falan filanınıza talibim diye böyle bir şey.
nokta nokta görürseniz.
Harf mi alacaksınız?
Beğeni mi acaba?
Değil efendim. Arapça kökenli dedim. Orada beğenilen yazıyor.
Evet. Evet.
Zaten editörümüz bizim kulağımızı çeker.
Harf.
Harf aldık. P.
Arapça kökenli ve P.
Evet. Ne oldu ki?
Genelde Arapçalarda P... Ne, sürem gidiyor. <laughs> Bir harf daha alabilir miyim?
<laughs> Tabii ki. Tabii ki.
Münasip mi?
Ha? Ne?
Münasip.
Münasip doğru cevap.
Orada bir Arapça etimolojisine girdiniz ama ne oldu?
Evet. Hani Arapça harflerde P yoktur ya.
Öyle midir?
Münasip olarak ama Türkçe'ye P ile geçer diye biliyorum ben.
Aynen. Çok işinize yarayan bir bilgi oldu gördüğüm <laughs> kadarıyla Mustafa Bey.
Ama yaramadı.
Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 2800 puanınız var. Hiç fena bir puan değil bana sorarsanız. Harfi almadan devam edersek 8900 puanı görebiliyoruz. Ama süreniz 1 dakika 21 saniye. O biraz zorlayıcı olabilir. Bir çıt daha hızlanmamız lazım. Harf almakta ilk yarışmacı olduğunuz için biraz rahat davranıyorsunuz ama bir tık daha düşünebilirsiniz.
Tamam.
Bunların hepsini çok hızlı yapmanız gerekiyor ama.
Tamam.
Tamam mı? O zaman 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Eski bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Çok ve yüksek sesle konuşan, ağzı kalabalık anlamlarında Arapça kökenli bir sıfat değil.
Rabarba mı? A.
Onun gibi bir şey ama.
Ah, erken bastım.
Türkü, evet.
Çok erken bastım.
Türküsü var. Yine aklıma benim türkü gelmesi.
Feryat yok. Çok yüksek sesle konuşulan
Rabarba ile benziyor sesi.
gürültü gibi.
Değil. Nasıl ben söylüyorum. <laughs> Türküyü söylüyorum ben. No söylemiyorum.
Aa,
Çok övünen anlamına da gelir.
böbürlü mü?
Yok öyle değil.
Yok.
Rabarba gibi. Türkülü böyle bir o rabarba rabarba gelmedi.
Gelmedi.
Gelmedi. Farfara olacaktı Mustafa Bey.
Aa. Geç al. Evet.
Gerçekten yanlış oldu. Olsundu. Kaç? İki, ne olacak? 7500. Olur olur. 7500'e neler gördük biz burada.
Tamam.
Hiç merak etmeyin. 8 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sözcük soracağız şimdi size. Gelsin sorusu.
Tamam.
Arapça kökenli havari sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Havari. Havari kelimesini bilmiyorum ya. Havari.
Hazreti İsa'nın 12 havarisi vardır ya, son yemek falan orada havarileri vardır.
Hmm.
Yani onlar gibi bir şey.
Arkadaşlık gibi bir şey. Yoldaş,
Yani asistan gibi düşünün. Yoldaş gibi düşün.
yardımcı, yardımcı.
Ne? Yardımcı doğru cevap. Mustafa Bey sayıklarken doğru cevabı ağzından tuttuğum gibi çektim sevgili izleyenler. 8 harflerdeyiz yine. Fransızcadan dilimize geçmiş bir sözcük soracağız. Basit de bir sözcük gibi. Bakalım nasıl sorduk onu. <clears throat> Bir kişinin sahip olduğu bütün giysileri, giysi takımları
Dolabı değil, eşyaları.
gibi düşünebilirsin.
Dolaplık mı?
Hayır hayır, o bir şeydir ya, o bir şey deriz ona.
Gardırop.
Ha?
Gardırop.
Gardırop doğru cevap. Hanımlar beyler 9 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl bir şey sorduk. İnsana sıkıntı, eziyet veren ancak biraz da sempatik bulunan kişiler için kullanılan mecazi söz dizisi.
Böyle şeytan tüyü gibi bir şey.
Yani böyle bir insana sıkıntı, eziyet veren.
Eziyet.
Yani ya nokta nokta gibi bir şey.
İllallah ettirdi falan. Harf alayım ya.
Harf alın. Harf alın, beni konuşturmayın. Evet.
İnsana sıkıntı, eziyet.
Süre gidiyor. 10 saniye kaldı. Kimilerine püsküllü nokta nokta denir.
Baş belası.
Baş belası doğru cevap. Efendim ikinci 9 harfli kelimemizin sorusu gelecek. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl bir şey. Yiyeceğe yönelik beğeni duygusu, alınan lezzet.
Zaten lezzet diyecektim.
Neden? Allah Allah. Evet.
Haz duygusu gibi bir şey mi böyle?
Hayır.
Beğeni,
Mesela böyle sizin beğeni duygunuza uygun ne?
tatmin.
Yok yok.
Tatmini yok.
Yemek yediniz, sizin beğeni...
Damak tadı.
Damak tadı doğru cevap. Hallettim bu sefer sevgili izleyenler. Efendim 10 harflere geçtik. Tek kelime ve yapım eki almış bir sözcük isteyeceğiz sizden. Yapıştıralım soruyu. 5 saniyeniz var. Pragmatizm sözünün Türkçe karşılığı.
Bunu biliyordum ama şu an asla aklıma gelmiyor.
Kesinlikle biliyorsunuz. Sakin olun. Pragmatizm.
Gerçekçilik ya da doğruculuk gibi bir şey mi?
Değil, değil, değil. Pragmatik bakmak bir şeylere.
Doğrucu, gerçekçi.
Değil, değil, değil efendim, değil.
Az önce söyledim zaten.
Şimdi pragmatik değil.
Objektif gibi bir şey mi?
Pragmatik bakınca böyle daha çok öznel bir bakış açısına sahipmiş gibi düşünebilir.
Bireysel,
Faydacılık da denir.
çıkarcılık mı?
Değil ya, yararcılık. Yani faydacılıktan daha fazla artı bir de yararcılık diyebilirdim gerçekten. Olsun Mustafa Bey. Son sorumuz kaldı elimizde. O da iki kelimeden oluşan bir cevapmış. Gelsin bakalım ne soruyoruz acaba? Fransızca kökenli hidroterapi sözünün karşılığı olan söz dizisi. Evet.
Su terapisi değil, su tedavisi.
Evet. İşte su tedavisi doğru cevap. Yani Mustafa Bey hiç hak ettiğiniz bir puan değil 5400. Ama çok eğlenceli yarıştık.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sizden sonraki 3 yarışmacımızın başına ne gibi felaketler gelecek bilmiyoruz. O yüzden belki 5400'lü gün birincisi olursunuz. Efsane olursunuz. <laughs> Bu arada öyle bir şey de olursa bakacağız.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Sağ olun.
Hanımlar beyler Mustafa Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.